Mehmet Bey, e, biz sizi tanıyoruz. Bir Ali Fuat Paşa olarak söyleyecekleriniz vardı bize. E, söyler misiniz lütfen?
Ee, şu anda Ali Fuat Paşa için söyleyeceklerim tren yolunun, Hanzemin geçitlerin kapanma olayıyla e, burada iki gün evveli Ali Fuat Paşa yaya, araba yolunu kapadılar.
Evet.
Bir şey demedik. Yaya yolu verdiler. Buradan ailemiz, insanlarımız geçiyordu. Yaya yolunu da kapadılar. Fakat bu yaşlılar, ihtiyarlar nereden geçecek diye bir vatandaşa sordum amire. Dedi ki nereden geçerse geçsin. Böyle bir şey var mı adalette ya?
Anladım. Yani biz, biz Ali Fuat Paşalı vatandaşlar olarak e, soruyorsunuz. Nereden geçeceğiz? Biz bir an önce bize yol bulsunlar, yol açsınlar diyorsunuz değil mi?
Evet, e, asansör yapılacakmış. Kardeşim bu yolu yapma, kapamadan evvel asansörü yapsaydın daha iyi olurdu. Ben kapatıyorum dediğin zamana sana bu millet tebrik bile ederdi. Sen asansörü koymadan, yapmadan yolu kapatıyorsun. Şurada bizim vatandaşımız, hastalarımız kör, topal nereden geçecek diye sordum. Amirlerin birisi, Devlet Demiryolları kapatacak amirlerin birisi dedi ki nereden geçerse geçsin yaya yol var, araba yolu var dedi. Dedikten sonra ben şey yaptım, sorumlu tuttum, kapatamazsınız diyerekten arkadaşlarımız tren yolunu durdurdular, tren durdurdular. E, konuşma yaptık. Bir sorun çıkmadı. Ben şu kısadan bir bir şey soruyorum.
Evet.
Belediye Başkanımız Murat Kaya'ya saygılarımı sunarım. Bir destek versin. Burası Ali Fuat Paşa Geyve'ye bağlı. Geyve Belediyesi'ne bağlı. Biz belediye başkanımız bizi savunmazsa kim savunacak? Ee, başbakan mı savunacak? Cumhurbaşkanı mı savunacak? Benim belediye başkanım bizleri en yakın zamanda bizlere burada haber versin.
Açıklama yapması gerekiyor. En azından tabii yani toplanıp Ali Fuat Paşa'da toplanıp bir açıklama yapsın vatandaşlar.
Açıklama yapması lazım. Gelsin, desin.
Evet.
Ben konuşma yapacağım. Arkadaşlar filan yerde desin. Halk dinlesin.
Evet.
Ne halkımıza haber veriliyor, ne halkımıza destek sağlanıyor.
Evet, evet.
Bir şey daha soracağım. En kısa zamanda Yörükler Mahallesi, Çakıcılar Mahallesi, Okul Mahallesi'ne özellikle ee, üzülüyorum bunlara. Ali bize destek vermediler. Bunlar yazıklar olsun arkadaşlarıma, büyüklerime.
Ya onlar, onlar da muhakkak haberleri yoktur. Bir şekilde de onlar da destekliyorlar. Yani herkes rahatsız bu konuda.
Ya ben kötü amaçla demiyorum.
Yok, yok, yok.
Yazıklar olsun. Ben elli dört yaşındayım.
Evet. Evet.
Dibine kadar uğraşıyorum. Arkamda vatandaş yok.
Yok, destek olurlar. Onlar da sağ olsunlar. Hepsi destek olurlar. Ee, biz buradan bütün yetkililere sizin bu e, dileklerinizi iletiyoruz.
Nerede benim belediye başkanım? Nerede benim hükümetim? Nerede benim e, memur arkadaşlarım? Destek verecek memur arkadaşlarım, polis, jandarma.
Evet, teşekkür ediyoruz. Bu açıklamanızı biz e, sorumlu gazeteci olarak yayınlayacağımızı da belirtiyoruz.
Hepinizden Allah razı olsun. Saygılarımı sunarım. Yanlış bir ha- e, hareket yaptımsa halkımdan özür diliyorum.
Yok, herkes hakkını arıyor. Çok teşekkür.
Ben hakkımı arıyorum. Bana en kısa zamanda haber gelirse e, çok memnun kalırız.
Tamam, teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz Mehmet Bey.